Yuumi'miz var. Bayağıdır Yuumi ile oynamıyorduk. Karşıda da Sylas Support, Dark Harvest, Caitlyn, Hail of Blades. Hadi bakalım.
Never seen so little traffic.
Abi ben yatışa geçiyorum.
Do I miss it?
İyi geceler.
Görüşürüz, iyi geceler.
Invade attılar. Burayı oynayabiliriz bence. Oyna oyna. Yavaş yavaş ama yavaş yavaş. Bundan mı başladık? Ama yani niye öyle yaptı ki o şey? Orianna Caitlyn'e mi vurdu, bana mı öyle geldi? At şu flash'ı, at şu flash'ı, at şu flash'ı. Oğlum niye flash atmıyor Orianna? Hey Allah'ım, oyuna bak ya. Dört kol <laughs> aynen ahtapot Anıl derlerdi bana. TF'imiz de voley ölmüş. Oho. Level 1'den lose oldu direkt ya oyun.
I'm not messing around.
Gece oynamamak lazım galiba.
It's not broken yet. Better keep it that way.
BS oha.
First fire! They're like the Ken Barons. Talk big, but don't break.
Adam BF Sword almış ya. Bu ne oğlum? Nasıl oynayacağız bu oyunu? Burada bir gank bakabiliriz belki.
No one touches me. Except for my aunt. Man, I can't let
Lee Sin gel oğlum, bir deneyelim ya. Şunun shutdown'ını alırsam taşırım oyunu. Gelmiyor. Yuumi bir skill mikil bir şey mi atsan? Kha'Zix topta. Lee Sin oğlum.
Let her rip! Fully charged. Best thing I can do is fight when others can't.
Bu ne lan?
Appreciate it!
Hadi ama adamlar feci trollüyor oyunu.
Amped up!
Tamam, bu kill'i ben alayım.
Fights can get messy. At least I'm consistent.
Çok güzel.
Electrocute! Back on my own.
Takım da bıraktı yani, helal olsun. Kazanmak istiyorlar. Ben bu oyunu taşırım.
It's up to me.
Bu oyunu bundan sonra taşırım ben bu arada. 300 shutdown aldık. Bayağı iyi.
Yeah!
No way I let them down.
Base atalım.
Sparks ready.
Bizim yarın maç kaçta ya, biliyor musunuz chat?
Don't leave others.
Bir baksanız ona.
Amped up. What's up?
Buna dive atamayız ya.
My bad.
Bir tane plate alalım.
Sparks ready.
Belki bir plate daha.
Thanks.
Okay. 9'da mıymış? İyi.
Amped up. Out of my way. Shock 'em. Fully charged. I'm here. Aim and fire. Not a chance.
NT. Oğlum o exhaust ne? İyi, brother, brother, brother. Kha'Zix gelebilir buraya, dikkat edelim. Bugün takım olarak da iyi oynadık. Draftımız da iyiydi ya. Çok ekstra bir şey yapmadım bence. Ama clean oynadım. 6 olursam all-in atabilirim buraya.
Quick, quick.
Köle oldu Caitlyn.
Oh, is that fun?
Nice. Helal oğlum Lee Sin. Nereden kazanacağını iyi biliyor Lee Sin bak.
Killing buddies.
Bu oyunu ben taşırım.
Got nothing. Amped up. Giving up's too easy. What? Don't you dare. Need more power. Amped up.
Allah, bir şey oluyor burada. Burayı oynayabiliriz belki. Sylas geldi ya. Var mı yardım? Oo, bu ne?
I'm an independent cat.
4 kişi bot gelmişler ve TF dive yiyor topta. Çok unlucky ya. Atamadı base, güzel. Ama Kha'Zix bir daha gelirse bir daha öleceğiz yani şu anda.
Messing around.
Yapabileceğimiz bir şey var mı emin değilim. İyi vurdu.
Ah, fresh air. A rare treat.
Mid'e bakalım. Go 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 go. Bak güzel roam attım ha. Oraya uçalım mı?
No time.
I could have packed more snacks.
Bir şey olmadı. Bota TP var mı ya oraya? Fight. Yat oğlum Kha'Zix. Sen de gel buraya bakalım. Çok güzel. Bota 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 yardım. Çok güzel. Adamlar ben buraya yürümüşken fight yapmaması lazım da feci trollediler oyunu. Mid'e vuralım. Meow diyor. Yuumi'ye bak. Meow. Güzel. Tepi sen de ojeye taktın ha. Ne oldu? Oje gelmedi mi bugün? Tebi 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 tebi.
Count on me. Surprise!
Allah. Adamlar ne yaptı lan öyle? Dur kedi bırak bırak. O ulti ne? Adama niye öyle bir şey yaptı? Anla ki. Kazanıyoruz gibi, aramızda kalsın. Late'ler düşmeden şu kuleyi de alalım. Runaan da bitti. Bayağı güçlüyüz ya. Good shit. Stack almak istiyor. Kuleden alırsın ya. Kuleden alırsın. İyi. Okey. Çalabilirdim belki şeyi de çok önemi yok ya. Word. <sighs> Şu kuleyi de alalım. Voli'ye bakmayacağım. Yok yok. Gerek yok. Dominik mi alsak? Baktık mı ya? Bakmak istiyor. Kedi. Kedi adam. Şey, mid kuleye oynayabiliriz belki. Çok güzel. O zaman bu kill Ziyat misaliye gelsin.
Over already? We can win.
Kesene bereket. Bu arada Tebi'ye gitmiş galiba bir abone. Sen abone değil miydin ya Tebi? TP geliyor buraya da.
Now you're ready to prowl.
Unstoppable.
Want me to bury that?
Okay.
Amped up!
Okey. Tebi.
Oh, wow. They're really out to get us.
Senin canın sağ olsun oğlum.
Got to be faster. I'm here!
Şaka yaptım zaten. Şuna bakalım. Geldim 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 geldim. Dominating. BT mi burası? Bence BT. Tahm Kench. Oğlum herkes Tahm Kench. Birisi sevgili chat'teki. Birisi çocukluk arkadaşı. Oğlum bu Aslı kimmiş böyle?
Quick feet, quick trigger.
Ve dilenme oğlum. Hey. Musa burada mısın? Bak bak. Herkesin arkadaşı çıktı ya Aslı. Tahm Kench.
I'll get them, I promise.
Hop.
I owe you one.
Caitlyn flash attı sanırım. Buraya giriyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
I am totally doing this!
Güzel. Kalitesiz bir oyundu bence ama okey ya.
Spark ready!
Eğlendim ben. Ya Zeri oynarken eğleniyorum. Böyle çok ADHD şampiyonu ya.
Run fast, charge up, shoot the bad guy.
Hoşuma gidiyor.
Easy enough.
Zeri mi? <laughs> Zeri oynadık ya. <laughs> İşimizi de alalım. Ulti yok.
Kha'Zix nerede? Kha'Zix AFK mı? Bayağıdır görmüyoruz ya keratayı.
Go time!
Kedi ver oğlum şeyleri. Kedi adam.
Unload!
Öldüm. Ups. Hı-hı. Bakalım şuna. Red alalım. Hadi bitsin şu oyun ama artık ya. Adamlar da dilenci çıktı yani.
Fully charged!
Vayne oynuyor musun? Vayne oynamıyorum arkadaşlar. Vayne
I belong.
AD carry'de şu anda oynanacak. Yani iyi değil bence. Top lane'de tercih edebilirsiniz belki de. Runaan bir uzaktan sekti orada. Şuraya vuralım. Kule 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 kule.
Sparks ready!
Buna bir slow atarsam. Aman diyeyim. Voli korkutucu ya. Voli varken kesebiliyorlar beni. Cleanse de yok çünkü.
Ah, fresh air.
Okey, bizimkiler Hıvı'yı kesti. Mid'e mi rotate? Benim Vayne'im iyidir ya. Alalım mid kuleyi. Voli'ye dikkat. Şöyle bir anda bir giriş yaptım. İyi gözüküyor. İyi gözüküyor. GG. Şu kuleyi de alalım.
Your team has destroyed an inhibitor. Double kill. Godlike. An ally has been slain.
Woohoo! Now I can batter.
Haydim ben kaçtım. Base atalım bence. Zorlamayalım burayı. Bir anda gireceğim bu şimdi ya. Dayanamadım yine.
I should have packed more snacks.
Koydum slow'u. Kaçamazsın benden. Ultimiz geliyor. Yani base Dominik bitiyor base'de de. Çok da gerek yok galiba. Oy! Exhaust'a gerek bile yoktu. Kule mi?
Mistakes made or lessons learned.
Kule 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 kule. Voli hasar yemiyor Dominik olmadığı için herhalde. Okay, GG. Hop.
Ah. Oğlum adam niye o kadar hızlı koşuyor lan? Güzel öldü. <laughs> Bir fazla hızlı ama yani. Görünmez oluyor, turboya basıyor. Allah. Hadi. Ölmem ölmem. GG. BT alınca Runaan'la birlikte çok fazla lifesteal yapıyor. Baksana şu lifesteal'e.